Merhaba arkadaşlar. Sarımsak insan sağlığı için çok önemli bir gıdadır. Saklamak bazen sorun olmakta. Ben sarımsağı alıyorum, ıslatıyorum, bir süre bekliyorum, sonra soyuyorum. Daha sonra bu şekilde doğruyorum minik minik. Sonra uygun bir kavanoza koyuyorum. Kavanozun içine zeytinyağı dolduruyorum. İçindeki sarımsakların üstünü geçecek kadar zeytinyağla doldurduğum kavanozun kapağını kapatıyorum. Buzdolabına koyuyorum. İstediğim zaman elimin altında doğranmış sarımsağım hazır. Burada da sarımsakları kendi soymuş, doğramış gibi yorgun yatan Appa Bey. Merhaba Appa. Merhaba hayatım. Merhaba. <laughs> Nasılsın, iyi misin? Hadi iyi dinlenmeler. Hepinize kış boyunca sağlıklı, şifalı, bol sarımsaklı yemekli <laughs> günler dilerim.